15 Ocak, Maske Kimsin Sen'de hangi maske açıklandı? Maske Kimsin Sen, kim elendi? Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Başarılı oyuncu, Tansel Öngel'in sunuculuğunu üstlendiği programın her bölümünde, stüdyodaki ünlü isimler dedektiflik yaparak, maskelerin altında kimin olduğunu bulmaya çalışmaya devam ediyor. Programın sıkı takipçileri, bu hafta hangi maskenin düşeceğini araştırıyor. Peki, Maske Kimsin Sen'de kim elendi? 15 Ocak, Maske Kimsin Sen, hangi maske açıklandı? Fox TV ekranlarının yepyeni programı Maske Kimsin Sen'de heyecan devam ediyor. Her bölümde, bir maskenin düştüğü Maske Kimsin Sen'de gösterdiği performans ile, stüdyodaki seyircilerden en az oyu alan yarışmacının maskesini çıkarıyor. 15 Ocak 2022, Cumartesi akşamı yayınlanan Maske Kimsin Sen programında, şövalye kostümünün ardındaki kişi, ünlü doktor Ender Saraç çıktı. Son yayınlanan bölümde, şövalyenin hangi ünlü olduğu belli oldu. Alican Yücesoy, 1. bölümde şövalye için, Arda Türkmen, Eda Ece, Hakan Ural, Melis Sezen ise, Ender Saraç tahmininde bulunmuştu. Maske Kimsin Sen, formatı nedir? Başarılı oyuncu, Tansel Öngel'in sunuculuğunu üstlendiği programın her bölümünde stüdyodaki ünlü isimler, dedektiflik yaparak, maskelerin altında kimin olduğunu bulmaya çalışacaklar. Ekranın sevilen isimleri Eda Ece, Melis Sezen, Doğu Demirkol ve Alican Yücesoy dedektiflik yapacaklar. Gösterdiği performans ile, stüdyodaki seyircilerden en az oyu alan yarışmacının maskesini çıkararak, yarışmaya veda edeceği Maske Kimsin Sen, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de fenomen olmaya hazırlanıyor.